Öyle mi?
Bu işin neresini seviyorsun sen?
Seninle ülkeyi baştan başa geçmek güzel.
Görüşmeyeli uzun zaman oldu.
Evet, çok uzun oldu.
Evet, bakıyorum hala bütün paranı elbiseye veriyorsun.
Bilirsin işte.
Dinle, buraya yine geldiğinde gösteri seyredelim, beraber yemek yiyelim. Geldiğinde bana söyle yeter, tamam mı? Her şey benden, her şey.
Üzerinde para var mı?
Bir sürü.
Hey, ama olanlar yüzünden bana kızgın değilsiniz, değil mi?
Bir iş olarak çıktı. Serrano'nun bu adamı ortadan kaldırması çok kısa bir zaman alacaktır Jack. Bana 450 bin dolarlık teklif geldi.
Bu adam için 450 bin dolar mı alacaksın?
Hayır.
Hayır mı?
Hayır. Çünkü elimde sen varsın. Sen...
6, 7. Demek bütün polisler benim peşimdeymiş. <laughs>
Bırakın gitsin.
Hayvan herif sigara.
Tamam, sakin ol, yavaşça indirmeye çalışacağım.
Hadi herif, hemen tamam, sakin ol. Kişilik olması çok güzel benim için.
Beğendiğine sevindim. Hı.
Sağ ol. Kelepçeler bileğimi kesmeye başlamıştı. Sağ ol. Böyle şeylerden hoşlanmıyorum.
Çok iyi.
Herhalde kızın da büyümüştür.